Can Kayıtta kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödüllü bir oy- soru cevap oyunu yapacağız. Ödülümüz. <laughs> Yani ödülümüz sakız yirmi beş yani. Ee, Alp bana o soru, ben Alp'e o soru soracağım. Ee, soruların cevabını bilir. Kim daha fazla bilirse sakız sakızı
<laughs> Kanka yapma şöyle.
o kazanacak. Neyse, sakızı şuraya koyalım. Şimdi on tane soru son hadi.
Başlıyorum. bir, iki, üç.
Hmm.
beş çarpı beş artı on <laughs> eksi on.
beş kere beş yirmi beş ya.
Ya şaşırtmaya çalıştım da olmadı. Evet, bir doğru.
Doğru mu? Bir doğru arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika.
İkinci soru hep matematik sorular.
Acaba hangisi? Aa, buldum. Kumun eş seslisi.
Toprak.
Yanlış.
Ne?
<laughs> Cevabı söyleyemem.
Söyle.
Hayır.
Yanlış bilmişim.
<laughs> Hayır söyleyemem.
Ee, kumun eş seslisi.
Kanka. Öyle söylersem cevap veririm.
Ee, kum, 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 kum.
Kanka biraz mantıklı düşünsen güzel.
Saniyem daralıyor. otuz saniyem var. Toprak.
Kanka devam. yirmi, on dokuz, on sekiz,
<laughs> Neyse. Ee, kumun arkadaşlar yardım.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, dört, bir yanlış.
Et et la yardım et la. Yardım edin neyse. Sakız. Neydi cevap?
Onu sonunda söyleyeceğim.
Hayır söyle.
Hayır, sonunda söyleyeceğim.
Kanka söyle.
Ben sonunda söyleyeceğim.
Hadi söyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ee, başka soru hadi.
Sonunda söyleyeceğim.
Üç, üçte bir. Ekle bir.
Atatürk'ün ilkelerini söyle.
Benim konumuz değil, geç.
Yok kardeş söyle.
O zaman ben derim ki sana. Denklem ne?
Ha, tamam. <laughs> Geçiyorum, bu soru sayılmasın. yirmi tane soru yazdık buraya şimdi. Öyle atlaya atlaya geçeceğiz tabii. Hmm. Şimdi hangisini sorsam diye düşünüyorum da.
Hadi.
Aşağıdakilerden.
Hı.
Bir dakika.
Beş soru sor ya da.
Yazıyı tam şey yapamıyorum, kavrayamıyorum da bir tane arkadaşım yok. Lan!
Aklından sorular sor işte hadi.
<laughs>
Soruyorum ben.
Soru.
Tabii doğru olarak kabul ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi eş sesli değil? Değil.
Eş sesli neydi? Tamam.
Kanka. Anlamıyla ay neydi? Bir
Anlamı aynı, yazış aynı ama anlam farklı.
Ne yazmışlar anlamı. Değildir.
Heh.
Yüzüm.
Yüz.
Bir dakika.
Tamam. Var. A değil. A Y L.
Bir cümleyi söyleyeydim.
Cümleye gerek yok. Yüz mesela. Yüz diyeceksin. Kır diyeceksin abi.
Tamam tamam. Ee, bin, bin tane.
Tamam eledim. A, A değil.
Abi de bir soruyu alayım. A yüzdü. Yani yüzle başlıyor. Ee, B bin kişilik.
A değil. B de değil.
C dedemin bastonu çok sertti. D e, kırlarda dolaşıyordum.
Ee, D değil, A da değil, B değil, C H. Neyse. Üçüncü soruyu sorduk. İki, iki tane bildim. Hadi. Gelsin dördüncü soru.
Şu motosikletin rengini. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Mavi. Sayarım.
Hayır, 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 hayır kardeş, hayır.
Dört tane sorudan üçünü bildik.
Bu say.
Hadi.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi eş anlamlıdır?
Hı.
A. İhtiyar adam. Çok sevimli.
Eş anlamlı, tamam. Hadi.
B. Al rengi.
Tamam.
Çok güzel.
Hadi.
C. Kara rengi.
Tamam. Deniz.
Ee, ben de soru söylemeyeyim denizdeki. Otlar çok güzel parlıyor. <laughs> Neyse.
Neyse, bunu da bildik. Beş sorudan arkadaşlar dördünü bildim. Devam.
Bitti.
Ha, şimdi sıra bende. Beş soru ben soruyorum. Geçelim. Ee, beş sorudan dördünü bildim. Biraz sertti. Eğer iki yanlışım varsa e, yanılacaktır. Sorumu soruyorum. Ee, beş çarpı beş çarpı beş artı on. on.
beş.
beş çarpı beş çarpı beş çarpı on.
Oha, beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş beş desem iki yüz elli. iki yüz elli artı on mu dedim? iki yüz elli iki yüz altmış.
Yanlış. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beş artı on yüz otuz beş. Ee, bir de sıfır.
Bir de sıfır. İyi iyi.
Evet, ikinci soru gelsin.
Ha biraz adam gibi. Oradan sorular kolay bazı.
Ee, erik hangi mevsimde? Erik hangi mevsimde çıkar? Canı çek, çektirmek gibi olmasın. A. Kış. B. Sonbahar. C. Yaz. D. İlkbahar.
Ne? Bir daha soruyu alabilir miyim?
A. Kış. B.
Aa, soruyu alabilir miyim?
Sonbahar.
Soruyu.
Erik hangi mevsimde çıkar?
Erik şimdi erik yuvarlak olur, yeşil.
Doğal erik. Hadi.
İlkbahar. Doğru.
Yazın çıkar.
Haydi.
Giriyorum cidden hormonla.
Giriyor.
Ee, hayır.
Giriyor.
Bahçede beslesen.
Giriyor.
Bahçede beslesen.
Abi git abi ya.
Gerçekten videoda izleyen şey değil de gerçekten yazın çıkar. Şu an ilkbahar değilsem onların hepsi hormonlu. Bizlerin doğal erik yani. Atıyorum bahçede erik ağacı besler.
Ya benim bildiğim ilkbahar. Başka soru sor. Ben de bunu sayayım.
Tamam. E, sakızın markası söyle.
Keloğlan.
Neyse. Bir yanlış var şu anda ise.
Evet, iki, üç soruda bir ya, dört, beş soruda bir.
Neyse şöyle indirelim. Ee,
İki soruda bir yanlış. Toplam.
Tebeşir tozu, tozunu yutarsak hangi hastalık olur?
A, B, C, D yok.
Eee şıklar. Deli misin?
Hadi.
Ama ben nereden bileyim?
on. Çok basit. Genel bir hastalık. on dokuz.
Öksürme mi? Astım mı?
beş. üç, iki, bir. sıfır.
Oha bile.
Ateşlemeydi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ee, üç sorudan iki yanlış oldu.
Bak orada yirmi soru var şu an.
Bir doğrusu oldu.
Ben en kolaylarını seçtim arkadaşım bilsin diye. O tebeşir tozu erik hangi mevsimde erik ilkbaharda da bilmiyor. Neyse.
Hadi. Şu an
Başla. Dört soruda bir yanlış.
dört soruda bir yanlış değil, iki yanlış oldu. Hayır, dört, üç soruda iki yanlış. Bir doğru oldu.
Ya.
Bir yanlış mı var? Alın. İnsanın ne?
Kırmızı.
Değil.
Aa eminim kırmızı. Lan!
Beyaz.
Hayır kırmızı.
Beyaz. Evet kırmızı neyse.
Hayır kırmızı.
Dört soruda iki doğru iki yanlış. Son sorumuz arkadaşlar. Ya yine bilse bile sakızlarım derdi neyse.
<laughs>
Ee, ot hangi renkti?
Kırmızı. Ot hangi renkte? Kırmızı yani. Ot yeşil değil. Kırmızı.
Bitti ya, bilemedi arkadaşlar. Toplam iki doğrusu var. Şimdi sakızı gözünüzün önünde açıp.
Hayır. O yüzden oraya.
Bir dakika şunu çiğneyim ya, açılmış vardı. Bakkaldan aldım ya. Bunu hiç açmıyor kardeşime verelim.
Arkadaşım bana bir tane verir misin?
Dur bir çiğneyim.
Benden de bu kadar arkadaşlar. Kendimi öldürmeye gidiyorum. Şurada. Hakkınızı helal edin.
Aa çok kötüymüş. Yok şaka. Neyse. Bizi izleyen herkese teşekkürler. Hepiniz kendinize bakın. Hepinize bay bay.